Da aman. Aman da aman ne de güzel bir akşam. Hep birlikte ne güzel yemek. <gülüyor> Yemiyoruz. Ben <laughs> ciddi. <laughs> <laughs> Yusuf da olmayı çok sever. Keşke çağıraydık da ziyan olmayaydı. <laughs> Yusuf'a ne gerek var canım? <gülüyor> <gülüyor> Bari müzik açayım da en azından ruhumuz gıdasını alsın. <laughs> <laughs> Hadi oturmaya mı geldik Ben bakarım Evren Allah mı söyletti Rüyamocu telefon <laughs> sana Demedi miydik Deniz arıyor. İştahım yok. Size afiyet olsun. Benim de. Benim de. E ee, benim neyim eksikmiş? Ben biraz çıkıp hava alacağım. Gelmek isteyen var mı? Sen çık. Ben bugün erken yatacağım. Görüşürüz. Oturun. Daha yemek bitmedi. Ya konuşun ya da yayın. anlamıyor. Anlamıyor işte. Bir türlü anlamıyor. Ne yaptıysam anlatamadım. Sakince konuştum, bağırarak konuştum. Hatta işaretlerle bile anlattım. Bir de çizerek anlatmayı denesen. Değil çizmek. Deniz'in beynine kazısan gene anlamaz o. Ben bile anladım artık. Evren bütün gün aramadı. Kaçıyor. Kendinden ve duygularından kaçamadıktan sonra. <laughs> Aa, be, be, ben. Yani evren. E, nereye kaçabilir ki diyorum. Yani yurt dışına kaçmaya kalksa ...bize verirler mi bakalım? Hı? Hem bu bize cevize benzemez ki öyle kolay kolay alınmıyor. <laughs> Gördün mü bak bir yerlere kaçamaz. <gülüyor> <gülüyor> bu kadar yılana batarsak işte böyle boğuluruz. Evrenli Yusuf ne kadar kızsalar haklılar. Belki de artık bizden tamamen vazgeçmişlerdir. <laughs> 아, 유 아유, 아, 유 아, 여기, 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 여